Bu kitap tüm evreni yok edebilir. Gelin bir anlatayım. 2013 yılında Wolfgang adında bir adam Googolplex adında bir dijital kitap yayınladı. Fikri matematikçi Edward Kasner'ın 1940 yılında Matematik ve Hayal Gücü kitabından almıştı. Bu kitapta Googol ve Googolplex kelimelerini yeğeninin büyük sayılara isim verme önerisine dayanarak ortaya çıkarmıştı. Googol sayısı birden sonra 100 tane sıfırdan oluşuyor ve böyle görünüyor. Googolplex ise şöyle görünüyor. Ve 75 yıl boyunca sayının o kadar uzun olduğu düşünülüyordu ki hiçbir zaman bu sayının yazılamayacağı söyleniyordu. Ta ki 2013'e kadar. Wolfgang bir dizi dijital kitap yayınladı ve her dizisinde 1 milyon rakam vardı. Böylece Googolplex sayısını yazmayı başarmıştı. Eğer bu kitabı fotokopi halinde çıkartsaydınız her bir dizi 100 gram ederdi ve toplam kütlesi 10 üzeri 93 kilogram ederdi. Ki bu sayı bizim Samanyolu galaksimizin toplam ağırlığından daha fazladır. Gerçekten çok ilginç.